Buradan emekli müftüydü. Bursa'da milletvekili seçilmişti ve Bursa Kemalpaşa Belediye Başkanımız Sadi Bey, sizin Osman Gazi Belediye Başkanı Mustafa ve Ankara Polatlı'da Mustafa Dündar benim misafirim oldular.
Yer yok mu ileride? Bir bakın bakalım.
Geçin arkadaşlar, gelin.
Arkada yer var.
Gelin, gelin, gelin.
Bakın bakalım.
Geç. Beni aradılar, başkan misafirin olacağız dediler. Polatlı'da Sayın Belediye Başkanı Mustafa Dündar, Kemalpaşa Belediye Başkanı olmak üzere ağırladı. Konuştuk. Başkanım yanlış yaptığınızı söyledim. Yanlış yapıyorsunuz. Kanunlara aykırı davranıyorsunuz. Çünkü Gümrük ve Ticaret Bakanlığı sonra komisyonda başkan vekili ben yaptım. Ben de komisyon. Ve bu kanunu çıkaran kişi eski müsteşarımız. Hali şu an daire başkanı. Ve bizzat bu kanun yönetmelikteki ya, kanun yönetmeliği bir yerlerden alıp çok uzak yerlere götürüyorlar. Tamamen pazarcı esnafının cebindeki zor şartlarda eksi beş, eksi on derecede asfaltın üzerinde, beton üzerinde herkes evde sıcacık sobasının başında doğalgazın dibinde otururken pazar yerinde anası ağlayan pazarcı esnafının zor şartlarda kazandığı üç beş kuruşa göz diken insanlar var. Ne hikmetse sanki çok para kazanmış gibi gözüken bu pazarcı esnafının ne kadar zor bir meslek olduğunu, ne kadar zor şartlarda para kazandığını herhalde bu arkadaşlar iyi anlamamışlar. Değerli arkadaşlar, şimdi dört ay önce ben buraya geldiğimde konuştum. Gittik belediye başkanımız, belediye başkan yardımcımız ve zabıta müdürlüğünde oturduk, yemek yedik, Allah razı olsun. Bizi ağırladılar. Sayın Arif Tak vardı, birlik başkanımız, Bülent Bey vardı, Naci Bey vardı, İsmail Başkan vardı, Kemal Paşa. Diğer başkan vekili, federasyon başkan vekilimiz, Eskişehir Pazarcı Odası Başkanımız Mehmet Şef var. Oturduk. Biz sahada anlattık. Hep lafı yokuşa sürüyorlar. Hep ya biz doğruyu söylüyoruz, onlar ani yalanın peşindeler. En sonunda döndüler, bunu söylediler. Dedi ki, ya dedi biz bu pazar işletme kooperatifinden alalım o zaman. Bülent Başkan'ı verelim. Bülent Başkan dağıtsın. Bülent Başkan her pazarcıdan beşer milyar alsın bize versin dedi. Biz bu sevdadan vazgeçelim. Yok öyle arkadaş. Sen para alamazsın. Yasak değil ya. Kanun var ya, alamazsın ya. Kanun ne diyor? Belediye pazar yerini yapar. Pazarcıya tahsis eder. Sadece işgal harcar. İşgal harcar. Oradan pazara çıktı diyor.
Sayın Başkanım. Sayın Başkanım ama
Ben sözümü bitireyim. Sonra soru cevap alacağım. Sadece işgal harcar. Onu da her yıl Bakanlar Kurulu toplanır, fiyat verilir, onu da onun nezdinde alır. Onun haricinde para alamaz. Biz bunu söyledik. Israrla siz beş milyar verin, siz dağıtın dedi. Biz kesinlikle karşı çıktık. O zaman dedi biz dedi devam ettik. Bu dedi yargıya verin, mahkemeye verin dedi. Değerli arkadaşlar size bir örnek vereyim.
Şimdi Bülent Başkan benim muhalefetim. Benim, bana oy vermedi. Ama ben burada Bülent'e bakmam. Ben Türkiye'de binlerce, on binlerce, yüz binlerce pazarcı esnafının hakkını koruyarak genel başkan olmuş bir kişi olarak sizin her yerde hakkınızı ararım. Bülent'miş, Ahmet'miş, İsmail'e bakmam. Benim buradaki vebal var. Herkes eğer Allah korusun varsa bugün bana abimin, anamın, babamın nasihatı var. Bu insanlar seni adam yerine koydu. Başkan yapsa her zaman haklarını ara, aramasan hakkını helal et. Ben buraya onun için geldim. Sizin hakkınızı kimseye yedirtmeyiz. Ama bunu ben derken benim sihirli değneğim yok. Benim yaptığım gücüm de yok. Hep beraber, hep birlikte. O gün geldim altmış kişi, bugün maşallah doldurmuşsunuz. Ama odanızın yanında duracaksınız. Ben size soruyorum. Yıllardır Bursa'da pazar yerleri dağıtılıyor. Bursa Pazarcılar Odası dağıttığı hiçbir pazardan size para aldı mı? Aldı mı arkadaşlar?
Alıyor başkanım.
A- aldı mı?
Evet. Aldı aldı.
Aidat aldı. Muhasebe var mı başka bir şey? Onu zaten herkes alıyor. Bakkal odası alıyor, şoför odası alıyor. O normal, ben de ödüyorum. Ben başkanım, ben de ödüyorum. Bunun haricinde altı milyar, yedi milyar aldı mı? Aldı mı arkadaşlar?
Mehmet Çakman döneminde alındı.
Bak, Mehmet Çakman bana anlat. Şimdi Mehmet Çakman o gün gittiniz, bir dakika arkadaşlar. Pazarcı İşletme Kooperatifine on bir milyar para yatırıyorsunuz, yer alıyorsunuz. Niye veriyorsunuz ya? Öyle bir kanun yok. Niye veriyorsunuz? Mehmet Çakman'ın, ben sözümü bitiriyorum, soru cevap alacağım. Ben sözümü bitiriyorum kardeşim. Hepinizin soru cevabını alacağım. Rahat olun. Şimdi on bir milyar para verdiniz. Vermeyin arkadaş. Odanızın arkasında durun. Ben Ankara'dayım. Biz sekiz kardeşiz, kırk sekiz tane yeğenim var. Hepimiz pazarcılık yapıyoruz. Yeğenlerimin otuz üç tanesi de evli. Hepimiz pazarcılık yapıyoruz. Haymanalısı, Karslısı, Erzurumlusu. Ağırlık bizim Ankara pazarlarımız bu. Arar sorarsınız. Biz yeri geldik mi birbirimize kavga ederiz, dövüş ederiz, birbirimizi vururuz. Ama iş ekmeğimize geldi mi hepimiz bir oluruz. Kimse eyvallah etmez arkadaş. Niye? Ekmeğimiz için ya. Bizim ekmeğimiz bu ya. Biz kimseden sadaka istemiyoruz. Çalıştığımız, hizmet ettiğimiz pazar yerinde kazandığımız rızkımızı kazanmak için mücadele ediyoruz. Bakın size bir örnek vereyim. Taksi plakaları verildi değil mi? Dolmuş hatlarını belediyeler sattı. Aynı Osman Gazi Belediyesi dolmuş hattı satmadı. Taksi plakalarını, taksi plakaları satmadı. Şimdi en kötü taksi plakası bir trilyon, iki trilyon. Eski para değil. Dolmuş hatları bir trilyon, iki trilyon. Peki bunları niye iptal edip tekrar kira vermiyor? Madem öyle bir kanun varsa. Hadi. Hadi yapsın da göreyim. Pazar yerini alacak, yıkacak, tekrar alacak, kira verecek. Öyle bir kanun yok kardeş. Pazar yerini kanun çıkmış. Bu kanunu bu hükümet çıkar. Cumhurbaşkanı talimatı da bu. Türkiye'nin her yerine en iyi modern pazarları yapma talimatını Cumhurbaşkanı verdi. Benim yanımda emret bakana. Bir tane cadde sokak pazar istemiyorum. Pazar denisine layıktır diye. Belediye başkanı yanına gittim diyor. Ben buraya da çok para harcadım diyor.
Para harcadın? on trilyon. Babanın parası mı? Kamudan alıyor. Kamunun parasını kamuya harcıyorsun. Bugün sen park yapıyorsun, bahçe yapıyorsun, kaldırım yapıyorsun. Kaldırım yapıyorum diye gidip vatandaştan para alıyor mu? Park yapıyorsun, ağacın gölgesine gidip piknik yapıyor diye para alıyorsunuz mu? Sen bu pazar yerini yapıyorsun, sadece pazarcı yapmıyorsun ki. Buraya vatandaş geliyor, alışveriş yapıyor. Bugün Türkiye'nin her yerinde pazar yerleri kurulmadığı zaman, bakın Ankara'da kar fırtına, biz iki hafta pazar kurmadık. Marketlerde fiyatlar on katı, beş katı. Biz bir rekabetçiyiz, bir unsuruz biz burada. Pazarcılar olmasa bu marketler, bu A V M'ler insanlara bu kadar ucuz sebze meyve yedirir mi? Biz dengeyiz. Sadece pazar yerleri bizim için yapılıyor. Biz orada hizmet için varız. Yapılıyor, biz gidiyoruz orada ürünü satıyoruz. Vatandaş da gelip alıyor. Biz aracıyız. Biz orada tüketiciye en iyi ürünü satmak, en iyi hizmet etmek ve tüketicinin memnun etmek, daha ucuz sebze meyve yemesi için mücadele eden insanlarız biz.
Arkadaşlar, arkada yer var. Buyurun.
Eğer ki tüketicilere biz bu hizmeti yapmasak, bugün bu A V M'ler, marketler bir rüzgar gibi geldi. Ne pazar yerlerinde bir sürü esnafımız bugün A V M market reyonlarında hepsi işçi ve memur gibi çalışmaya başladı. Ama insanlar uyanıştan döndü, pazar yerlerine döndü. Pazarlar eski gibi değil, modernleşiyor. Ve bunun talimatını bize Cumhurbaşkanı veriyor. iki bin on yediye kadar bütün pazarlar kapalı olacak. Cadde ve sokaklar kalkacak. Bunun talimatını verdi. Çalıştığım komisyonda eski Gümrük ve Ticaret Bakanı'yla beraber ve bu yönetmelik üzerinde yedi sekiz madde üzerinde tekrar değişiklik yaptık. Son haliyle. Kanun var burada. Kimse kanunların üstünde değil. Ama şimdi buraya bir yazı geldi.
Başkanım, müsaadenle şu araçları bir anons etsek de.
Bir dakika. on altı H G yüz elli dört, on altı Yozgat Urfa iki yüz seksen beş.
Bu arkadaşlar araçlarını
Şimdi buraya yazmış. Tasarrufu belediyemize ait Osman Gazi ilçesi Çırpan Mahalle Çarşamba Pazar Park Çok Amaçlı Yaşam Merkezi Pazar Yeri yerleşim planında bulunan üç nolu tezgah çarşamba günü sözleşme tarihinden itibaren sınırlı aynı hak tahsisi on yılına kiraya verilmesi. Şimdi ben size bir örnek vereyim. Benim Ankara'da Keçiören'de Kalaba Pazarı'nda yer aldım. Paranın para zamanı üç katlı evimi sattım. Dört tane tezgah aldım. Üç katlı evimi sattım. Şimdi şimdi bu çarşamba pazarında kimin bu tezgah kimindir? Bu adamın tezgahını alacak başka bir şey. Biz buraya bedel ödedik. Yıllarca ben o pazara çıkacağım. O caddede o pazar yerine koşturacağım. Çıkacağım. Gün gelecek ben o pazar yerini değiştireceğim. Başka bir yere koyacağım. Kanun ne diyor? Öncelikle orada daha önce kim çıkıyorsa onlar hak sahibi, onlara tahsis ediyor. E sen şimdi kira verir. Kira verecek diye bir kanun yok. Kira ne verir? Hal verir. Hal dükkanı yaparsın. Hali kira verirsin. Veya belediye olarak bir dükkan verirsin, onu kira verirsin. Pazar yeri kira verilemez arkadaşlar. Bunu iyi bilin.
Sakın bu tuzağa düşmeyin. Bakın bizim İş Ticaret Genel Müdürlüğü'ne yazı gönderdik Osman Gazi Belediye Başkanı. Müfettiş de gönderdik. İçişleri Bakanlığı, Mali İdareler Genel Müdürlüğü'nden, Teftiş Kurulu'ndan gönderdik. Ve dedi ki siz yanlış yapıyorsunuz. Bu hükümetin bakanlığı kendi belediye başkanı, kendi partisinin belediye başkanı dedi ki sen yanlış yapıyorsun. Pazar yerini kiraya veremezsin. Sen pazarcıdan bu para alamazsın dedi. O halen yanlışa devam ediyor. E, mahkemeye verdik, kazandık. Halen yargının verdiği kararı uyguladı. Var mı böyle bir şey ya? Kimse yargının, kimse kanunların üzerinde değil. Herkes kanunlara uymak zorunda. Kanunlar niye var? Vatandaşın uyması gerek. Kanun olmasa kırmızı ışıkta neyle duruyoruz o zaman geç. Kanun var diye herkes kurallara uyduğu için kimse vergi vermiyor. Şimdi arkadaşlar bu pazar yerleri kira verilmesi konusunda sizden önemli rica ediyorum. Kimse gidip de sakın ha biz pazar yerini on yılına kiralayacağız diye bunların tuzağına düşmeyin. Ben şimdi bunu direkt alacağım. Allah nasip ederse Cuma günü Sayın Başbakanımız da katılacağı ve seksen bir birlik on üç tane meslek federasyonu başkanının katılacağı Hilton Otel'de saat ikide başlayıp akşam altıya kadar sürecek bir toplantımız var. Bu toplantının içinde size söyleyeyim. dört yüz otuz dokuz lira Bağkur prim yatırıyorduk, beş yüz yetmiş lira oldu. Bunu beş yüze düşürmeye uğraşıyoruz. O toplantımızda odaların kapanması, üyesi az olan odaların kapanması. Diğer husus her bölgedeki odalarımızda federasyonlarımızın, birliklerimizin şikayetleri ve sıkıntıları. Biz bunu bizzat vereceğiz. Böyle bir kanun yok. Yazmış. Buyur. Osman Gazi Belediyesi bunu yazmış. Kiralama. Hiçbir yerde böyle bir şey yok. Neye dayanarak böyle bir şey? Bu suç. Suç işliyorlar ya. Kanun ne diyor? Pazar yerini yaparsın, pazarcıya tahsis edersin, ancak ve ancak işgal harcı toplarsın. İşgal etti. Ben bugün pazara çıkıyorsam işgaliye paramı veririm. Bugün hastayım, çıkmıyorum. Yerime kim açıyorsa o ver. Kanun bu. Bakın arkadaşlar. Değişik şeyler verdikten sonra, ben gittikten sonra Sayın Mustafa Dündar Başkanım demiş ki federasyon başkanı geldi beş milyarı kabul etti gitti. Ben öyle bir şey kabul etmedim. Gelsin. Gazete, televizyonlar burada canlı yayına çıkarın. Şahitlerim var. Buyurun. Kemalpaşa Pazar Odası Başkanı burada. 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 Arif Bey yukarıda. Eski ne beş milyar? Pazarcıdan bir kuruş alıp sana vermem dedi. Çünkü öyle bir kanun yok. Ben diyor yirmi trilyon harcadım pazar yerine. Babanın parasını mı harcadım? Devlet her yıl nüfusa göre, devlet her yıl nüfusa göre, her belediye nüfusuna göre bütçeden her ay para veriyor bunlara. Al bunu hizmet et diye. Ya senin babanın parası mı? Sadece bana mı hizmet ediyor? Yol yapıyor, kaldırım yapıyor, park yapıyor, çeşme yapıyor, ağaç dikiyor. Bunları yaptığın hizmetin işini vatandaşlar alıyor mu? Alamazsın ki. Devlet zaten sana parasını veriyor. Al bunu hizmet et.
Ve yine söylüyorum arkadaşlar, bizim bu konuda İş Ticaret Genel Müdürümüz, baş, Daire Başkanımız, Genel Müdürümüz ve bu kanunu hazırlayan arkadaşımıza da minnettar. Başkanım biz yazıyı yazdık dedi. Osman Gazi Belediyesi kanunlara uymuyor dedi, yargıya verecek. Biliyorsunuz yargı süresi, yargı süresi bir yıl, bilemediniz iki yıl, altı ay, yedi ay sürüyor. Ama sizden de ricam bu zarfta kesin ve kesinlikle herkes burada, yani Bülent'miş, Ahmet'miş, Mehmet'miş yok. Herkes birbirimize sahip çıkmamız lazım arkadaşlar. Zaten bizim pazarcı arkadaşlarımıza Türkiye genelinde şu an salondaki pazarcı arkadaşlar sizin fikir ve düşünceniz neyse Ankara'daki pazarcının da aynı düşüncesi, İstanbul'da aynı, Diyarbakır'daki de aynı. Hiç farkı yok. Hepimiz aynı düşüncedeyiz. Bizim pazar yerlerimizi bize artık kira verdiği zaman sakın gidip almayın. Pazarcı işletme kooperatiften aldığınız gibi. Sakın böyle bir hata düşmeyin. Ha, pazarcı işletme kooperatifine gelince asla. Allah izin verirse iki ay kadar o da kapanacak. Kapanacak. Öyle. Onu pes ediyoruz. Adam federasyon başkanı iken gider abi pazarcı esnafına attığı bir kaza. Ama şimdi onu pes edeceğiz Allah'ın izniyle. Ve bitti. Yapılacak. Değerli arkadaşlar, bizim bugün itibariyle Bursa Osman Gazi Belediyesi'nin İçişleri Bakanlığı'nda İş Ticaret Genel Müdürlüğü'nden ve Esnaf Sanatkarlar Genel Müdürlüğü'nden bu yanlışta dönmesi konusunda yirmi sekiz tane yazımız var. Hepsini de basına verebilirim, yazar. Yaptığınız suçtur, yaptığınız yanlıştır, hatanıza dön. Bunu bugünkü hükümetin bakanlığı kendi partisinin belediye başkanı hatası. Ama ben şunu sezdim, burada geldim gördüm. Bunlar tamamen biz gariban pazarcı esnafının zor şartla kazandırdığı, sanki bizi çok para kazanmış gibi görüyorlar, çok zengin gibi kazanıyor, zengin gibi görüyorlar. Ben açık ve net söylüyorum, gelsinler bir gün pazarda, bu soğukta, bu ayazda akşama kadar bir maydanoz ıspanak yıkasınlar, havuçluk yıkasınlar, tezgaha vursunlar, bir akşama kadar dursunlar göreyim.
Ya başkanım, başkanım yirmi saat ayakta duruyor.
Abi kolay mı?
yirmi saat hangi erkek duracak ki? yirmi saat.
Hayır.
yirmi saat.
Ben söz, soru söz alacağım abi. Hepinizin içi dolu biliyorum. Ama açık ben ne söylüyorum arkadaşlar? Ben yine bugün geldim. Ben ne Bülent'i Karakaş'ın askerine Karagöz'üne, ne Naci'ni, ne de Serdar'ı, ne de İsmail'i. Ben sizin için geldim. Ama sizden ricam bu. Eğer sizler davanıza sahip çıkmazsanız, sizler parçalanırız, belediyenin kapısından beş kişi arkadan girersin. İki kişi gidip de zabıta müdürle hayretten böyle haşir neşir olup, üç kişi gidip belediye başkanına yalakalık yalacılık yaparsa, birbirinizi satarsanız bunlar iki dakikada sizi yer. Açık ben ne söylüyorum.
Benlik bir şey yok. Ben geldim burada konuşmuş, bana ne düşerse yapar. Ama size samimi söylüyorum. Dik durun, dik durun. Davanıza sahip çıkın. Size namus ve şeref sözü veriyorum. Biz de bu parayı bunlara ödersek, bunlara da size verdiği pazar yerleri kiralama sistemiyle veya cebimizden para alarak tahsis ettirirsem, Allah beni buradan da Ankara'ya göndermeyi nasip etmesin. Size size ama ricam bu. Abi kamerayı kapatırsa biraz da biz artık. Öyle mi? İyi.
Basın gitti.
Basın bitti mi? Yani arkadaşlar bizim bak, biz Karslısı, Karayazlısı, Haymanalısı, biz yemin ederim bak samimi söylüyorum. Yeri geliyor. Birimizden vurduğumuz oldu. Birimizden kavga ettiğimiz var. Yani eskiden cahillik çoktu. İnan var ya neler yaşadık yani. Şimdi küs olduğumuz birbirimizin yüzüne bakamadığımız insanlar var. Halbuki aynı pazar yerinde, aynı tastan su içiyoruz. Aynı yerden çoluk çocuğumuzun rızkını çıkarıyoruz. Sofradan ekmek yiyoruz. Bu ekmek için birbirimize kötü olmuyor. Ama size samimi söylüyorum, Allah'ın bir olduğuna nasıl inanıyorsanız birbirimize hiç satmadık. Gölbaşı'nda biz Haymanalar olarak Karslar birbirimize girdik. Belki burada Karslar arkadaşlar bir arar sorar. Yedi tane ölü vardı bak. Üç bizden, dört onlardan. Yedi ölü birbirimizi öldürdük bak. Pazarımızı kapattı vali. Üç ay değil süresiz kapattı. Aradan bir hafta geçmedi. Birbirimizi öldürdüğümüz kişiler el ele kol kola girdik. Valinin yanına gittik. Pazarımızı kur arkadaş, bizim ekmeğimiz. Ya siz nasıl bir milletsiniz dedi ya, birbirinizi öldürdünüz. Şimdi beraber gelmiş. O ayrı, o ayrı. Bu bizim ekmeğimiz. Pazar yerinde biz ekmek yemiyoruz. Bizim bu kavgaya sebep olduk. Bizim yüzünden ekmek yemeyen bir sürü insanlar var. Onların ekmeği oynamıyor. Bu pazar yeri aç dedik, vali aç. Ama biz böyle birlik beraber içindeyiz. İlk defa burada görüyorum ya. Ben bıktım arkadaş ya. Bu adam kanunu uygulamıyor. Ha bu adam neden cesaret alıyor? Neden eli güçleniyor? İçinizden.